Ay su da kesecek tam zamanı buldu. Bu soğuk havada üşüyorum lan.
Allah belanı vermesin ya, memleketin geldiği hale bak. Kim bu böyle ya? Aha Haydar değil mi lan bu?
Oo.
Şşt, Haydar! Oğlum bu ne hal? Allah belanı vermesin ya.
Abi duşta kaldım. Su bitti kartta. Su yüklettim şimdi. Ne yapayım be ya?
Allah Allah oğlum, rezil rüsva yaptın bizi insanlara. Çıkar şunları, yürü eve yürü.
Ya nereye? Eve.
Gel sana bardak yedireyim ben, gel.
Abi dur bir eve gideyim ben ne?
Gel gel bardak yedireceğim sana, gel gel.
Ulan bir eve gideyim. Dur üstümü değiştireyim.
Ne yapacaksın? Hadi değiştir gel yürü.
Tamam hadi hadi. Artık geldim geldim.
Kırklandın mı oğlum kaç saatten beri ya?
Keyfim çok yerinde.
Sen bardak yedin mi hiç?
O ne demek lan?
Gel sana bardak yedireyim oğlum.
Kahve olmasın o?
Kahve de yedireceğim gel. Gel sen be ya. Gel gel bak nasıl? Gel.
Oo çok güzel çok güzel ha.
Bak.
Şefim Mert diyor ki yenen bardak var diyor. Doğru mu bu yani? Var mı böyle bir şey?
Şimdi Haydar abi, bu bardağımız yenilebilir bir bardak. Kornet tadında 40 dakika boyunca sıcağa dayanıklı. Bunun içine hem kahve, salep, yine tatlılarımız da var aynı şekilde. Avokado, içine dondurma koyup üzerine kahve çekiyoruz yine. 40 dakika boyunca sıcağa dayanıklı. Önce kahvemizi içiyoruz, sonra da bardağımızı yiyoruz.
Eve nezih misafirlerim geldi benim. Kornetini sadece alıp evde kendim yapabiliyor muyum?
Evet evet, kesinlikle.
O zaman ustacığım sen şimdi koli varsa bundan 30 tane bize inceden olur değil mi?
Ya abi burada da yapma abi. Şurada bari yapma ya.
Olur değil mi? Ya o çok güzel Haydar. Nasıl?
İyi yere getirdim ben ha.
Oo be.
Bunu böyle mi yiyeceğiz?
Tabi tabi bardak iyi iyi iyi.
Hı.
Evet evet evet. Nasıl?
Daha önce yemedim ben böyle bir şey ya.
Bak bardak yediriyorum sana, görüyor musun Haydar? Ne o? Üçü bir arada mı?
Latte. Ya buraya gelmiş çay mı içiyoruz?
Ne yapayım, ne içeceğim ya?
Kahve içeceğim.
Ya sosyetik sen hadi iyi bakalım, bardağı iyi bardağı. Bu da ne biliyor musun? Tiramisu.
Yapma ya, biliyorum böyle enteresan.
Bak bakalım bak bak bak. Oo, nasıl uzadı öyle o ya?
Kaymak gibi. Hepsi çok güzel.
San Sebastian'a bak bak. Gördün değil mi? Nasıl? C30 beton gibi. Kendini yaptın deli gibi çıkmışım bornozlarla Haydar ya.
Ya hangini birini yapayım, hızlı davranayım dedim ya.
Ha ne kadar acelecisin ya.
Acaba kaçta açıyor burası?
Sabah 7'de abi ayakta adam. Poğaça, börek, simit onlar da var.
Yo be.
Tabi tabi tabi.
Allah Allah. Artık burası gece kaçta kapanıyor ya? Cam tatlı çekse ne yapacağım?
Abi saat 12'ye kadar açık burası. Espresso, espressonu içiyorsun.
Abi.
Tatlını alabilirsin.
Benim ev şurada zaten.
Belediyenin karşısı. Sen sosyetik adamsın yani.
Take away, take away. Espresso macchiato.
Ben üçü bir arada içiyorum. Nasıl?
Check edition.
Oğlum bunun 40 dakika süresi yok.
Kahve koyunca içine 40 dakika. Şu anda tatlı yiyoruz ya.
Çok.
Sabahtan beri anlatıyor ya. Neyse iyi oldu, getirdim beni buraya da içim ısındı be.